Herkese merhabalar. Analitik geometri ile alakalı soru çözüm dersimize devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Dik koordinat düzleminde bir D doğrusuna dik olan doğrulardan biri bu, diğeri de buymuş. Yani aslında bir D doğrusunu temsili olarak çizersek ona dik olarak verilen iki tane doğrudan bahsedilmiş. Biri bu, biri bu. Sonuçta bunlar D doğrusuna dikse, her ikisi de D doğrusuna dikse mecburen bunların paralel olmaları lazım. Yani eğimlerinin aynı olması gerekiyor. O zaman buradaki eğimimiz ne bizim? Buradaki eğimimiz eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı, bütün elemanlar bir tarafta toplandığı için. Burada da eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı diyebiliriz. Doğru mu? Eğimleri aynı olacak sonuçta, her ikisi de aynı doğruya dik olduğuna göre. Burada tabii bunları artı yapalım. Sonra içler dışlardan 4a eksi 8 eşit 3a. Yani a değerimiz aslında 8. Dikkat edelim, a'yı mı soruyor? Evet, a'yı soruyor. Doğru cevap C şıkkı oldu. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bakalım orada neyden bahsediyor? Ekranı biraz sağa çekiyorum ve başlıyorum. Dik koordinat düzleminde şöyle bir doğru var ve böyle iki tane doğru vermiş. Bunların kesiştiğini söylüyor soru. Sonuçta bu A noktasının, verilen A noktasının başlangıç noktasına, yani orijine olan uzaklığını sormuş. Şimdi şuna dikkat edelim. Ben madem ki bu doğrular birbirine kesişiyor diye kesişme noktasını bulmaya kalkışsam, sonra orijine olan uzaklığını bulmaya çalışsam, değil mi? Normalde çözüm yolum benim bu. Ama bu iki denklemi çözmek çok mümkün değil çünkü kesişim noktası x, y ise bilinmiyor. Bir de k bilinmiyor. İki denklemden 3 bilinmeyeni eğer çok şanslı değilsem, ayarlanmamışsa bulamam. Dolayısıyla olayın başında bir şey dikkatimi çekiyor. Bu testi genelde yapıyoruz sorularda. Şu katsayıyla şu katsayı çarptığımda k, şu katsayıyla şu katsayı çarptığımda eksi k. Ne demekti bu? X'in katsayılarını çarpıp y'nin katsayılarını çarpıp topluyorsam ve 0 çıkıyorsa bu doğrular birbirine aslında dik demek. Demek ki bu iki doğru birbirine dik demek. Peki doğruların karakterine bir bakalım. Mesela burada x'e 0 desem y'yi k cinsinden buluyorum ama y'ye 0 dersem dikkat edin, kx eşit 8k'dan x ne oluyor? Buradan 8 çıkıyor. Demek ki doğrulardan bir tanesi x eksenini, burası x ekseni ise temsili çiziyorum. 8 apsisli noktada kesiyor. Peki diğerinde, diğer doğru için baktığımızda yine y'ye 0 dediğimde diğeri de x eksenini eksi 8 apsisli noktada kesiyor. Yani x'leri bulmam mümkünmüş. Peki ben neyi arıyordum? Orijine olan uzaklığı. Şimdi burası eksi 8 ise burası 8 ise tam ortası toplamlarının yarısı 0 olduğu için Tam ortası burası da x ekseni olduğu için orijin olmayacak mı? Çünkü toplamların yarısı 0. Zaten x ekseni üzerindeyim. Ordinat 0. İşte orijin burası. Yani tam orta nokta. Gördünüz mü muhteşem üçlüyü? Zaten kesişim noktası burası. Onun orijine olan uzaklığını sormuş. Şimdi buradan buraya mesafeye baktığımızda zaten burası 16. Yani burası 8, burası 8. Muhteşem üçlüden burası da 8 çıkacaktır. O kesişim noktasının orijini olan, başlangıç noktasına olan uzaklığı 8 birim. Yani cevabımız D şıkkıdır. Güzel bir soruymuş. Üçüncü soruya geçelim. Dik koordinat düzleminde 6x artı eksi 2 0 doğrusuna dik olan bir D doğrusu x eksenini şurada kesiyormuş. Bir kere yine katsayılarını ayarlayalım. Madem ki buna dik, şu y katsayısı 1, x'in katsayısını 1 yapayım. Bu 6 ise bunu da 6y yapayım. Bakın eksili yaptım. Niye? 6 eksi 6 0 yaptığı için dik olmak zorundalar. Hocam ben öyle yapmazdım ya. Y'yi yalnız bıraktığımda x'in katsayısı eksi 6, bu eğim buysa o zaman benim aradığım diğer eğim 1 bölü 6 derdim. Bak bunun eğimi zaten 1 bölü 6. Y'yi yalnız bırak, 1 bölü 6 çıkıyor. Şu katsayıların çarpımı düzgünce sıraya dikkat ederek çarptığında 0 çıkmalı. Artı bir de k diyeyim. Bilmiyorum. X eksenini eksi 12'ye 0 noktasında kesiyor. 0'ı nereden çıkardınız hocam? Çünkü x eksenini kesiyorsun. Bir tek orada apsis sıfırdan farklı bir sayı olacak değil mi? Orijin değilse. Geri kalan ikinci eleman yani ordinat her zaman sıfırdır x ekseni üzerinde. Bu noktanın bakın bu noktanın burayı sağlaması lazım. X yerine eksi 12 yazıyorum. Y zaten 0 artı k eşit 0'dan k'mız 12 çıktı. Dolayısıyla aradığımız o doğru x eksi 6y artı 12 eşit 0 olur. Peki ne diyor? D doğrusunun y ekseni bahsi geçen bu D doğrusu, yani şu an bulduğumuz doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı, yani x'e 0 ver diyor. At diğer tarafı 12 eşit 6y'den y'yi kestiği noktanın 2 yani A şıkkı olduğunu rahatlıkla görürüz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bu üçüncü soruydu. Dördüncü soruya geçiyorum. Sağ üstteyiz. Ekranı silmeme gerek var mı? Yok, gayet net. Başlayalım bakalım. Elimizde bir deltoid var. Eşit olan kenarları da vermiş. Evet neyse kaydı şöyle. Eşit olan kenarları da vermiş. Şu ikisi birbirine eşitse otomatikmen şu kenarlar da eşit. Neden hocam? Deltoid çünkü. Bir de iyi bildiğim bir şey var. Deltoid'de şu köşegende şu köşegenin birbirine dik olduğunu biliyorum. Nasıl bir köşegen çizdiysem artık şöyle düzgün bir köşegen çizeyim, köşeden alayım. İnşallah biraz daha gerçekçi olmuştur. Neyse idare edelim, tamam. Şu anda dikkat edin, ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgen, zaten bunlar birbirini dik kesecek. Hatta şu parça bu parça eşit. İkizkenar üçgende dikme vurmuşsun değil mi? O zaman burası orta nokta. Kimle kimin? Şu ikisinin. Neyse devam edelim. A ve C noktalarından geçen şu doğrunun denklemini istiyor. Buluruz ki. Nasıl buluruz? Şu noktayı bulurum bir kere. Apsislerin toplamı 10, yarısı 5. Orta nokta. 8, 4 daha 12, yarısı 6. Bakın geçtiği bir noktayı biliyorum. Bir de Bir de şu doğruyu kastediyorum. Benim aradığım çünkü burası değil mi? Geçtiği bir noktayı biliyorum. Bir de bunun eğimi, bunun eğimiyle çarpılırsa eksi 1 olur. Onu da biliyorum. O zaman şunun eğimini bulayım. 8 eksi 4. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı 4 eksi 6. Yani 4 bölü eksi 2'den eksi 2. Bakın şunun eğimi eksi 2. Benim aradığımın eğimi 1 bölü 2 olmalı. Benim aradığımın eğimi 1 bölü 2 olmalı. Neden? Çünkü eğimler çarpımı eksi 1 olacaktı. O zaman y eşittir. Eğim 1 bölü 2 ise x bölü 2 artı k. Şu doğrunun eğimini buldum. Eğimler çarpımı eksi 1'den. Bir de bu noktayı sağlatacağım. X'e 5, y'ye 6 veriyorum. 6 eşit 5 bölü 2 artı k'dan şunu diğer tarafa attım. Eksi gitti. 12'den 5 çıksa 7 bölü 2'dir k. Yani denklemimiz aslında x bölü 2 artı 7 bölü 2. Her tarafı 2 ile çarpayım. 2'ye bu buradaki x'in paydasındaki 2 gidecek. Bu da 7 olacak. Doğru cevabımız 2'ye artı 2'ye eşittir x artı 7. Peki diğer tarafa çağırırsam ne olacak? X eksi 2'ye artı 7 eşit 0. Böyle bir şık arıyorum. Nerede buluyorum onu? D şıkkında. Doğru cevap D'dir. Diğer sorumuza geçelim. Bakalım orada ne sormuş? 5. sorumuzdayız. Elimizde yine bir koordinat ekseni var. Bir doğrudan bahsediyor. Neymiş o doğrunun eğimi? Eksi 2 bölü 3. Niye eksi biliyor musunuz? Azalıyor çünkü. Neydi eğim? Karşı bölü komşu. Yani ben şu uzunluğa 2K desem burası 3K. Uzunluk bunlar, karıştırmayın. Zaten 2'yi 3'e bölerseniz 2 bölü 3 olur. Hani K'lar gider. Eğim de aşağı doğru olduğuna göre eksi 2 bölü 3 sağlanmış oldu. O zaman bu noktanın ordinatı direkt 2K. Bu noktanın apsisi sağda kaldığı için 3K. Peki alanını vermiş şu üçgenin, ne diye vermiş? 12 birim kare. Şu ikisini çarparsam 6K karenin yarısı dik üçgenin alanı. Kime eşit? 12'ye. Burası gitti 3. Her tarafı 3'e böl. K kare 4. K mecburen pozitif olacak. Eksi 2 diyemezsin bu denklemden. Noktayı temsil ediyor. Dolayısıyla K'yı 2 yazarsam şuranın 6 olduğunu, şuranın da 4 olduğunu görürüm. Peki AB doğru parçasının, bakın AB doğru parçası burası. Biri A, biri B'ydi bunlardan. Bu A, bu B'ydi galiba, değil mi? Her neyse. Onun o kenar orta dikme doğrusunun denklemini soruyor. Çok rahat bir şekilde bulacağız. Alıştığımız, tanıdığımız bir kavram. Kenarın tam ortasını bir kere tayin edelim. Ortası olacak. Ayrıca bir de ne olacak? Buraya bir de dik çıkması lazım, değil mi? Hem kenarı ortalayacak hem de dik olacak. Bakın kenar orta dikme. Kelimeye dikkat. Orta noktayı bulmak zor değil. Toplayıp 2'ye böleceğim. Burası ne? Burası 0'a 4. Dikkat. Burası 6'ya 0 değil mi? X eksen üzerinde. Topla 6 yarısı 3. Topla 4 yarısı 2. Geçtiği noktayı biliyorum. Bunun eğimi eksi 2 bölü 3'tü ya. Hani şu doğrunun eğimi kaçtı? Şu doğrunun eğimi eksi 2 bölü 3'tü. O zaman bununki 3 bölü 2 olmalı. Aradığım doğrunun eğimi 3 bölü 2. Niye? Çünkü birbirlerine dikler bunlar.
Artı x artı c diyelim neyse. 3'e 2'yi de sağlatalım. Sana 3, sana 2. 2 eşit 9 bölü 2 artı c. 2 eksi 9 bölü 2 eşittir c. Eksi 5 bölü 2 eşittir c. O zaman denklemimizi şuraya yazalım. Neydi? Y eşit 3 bölü 2 tane x eksi 5 bölü 2. Denklemimiz bu aslında. Her tarafı 2 ile çarpalım. Şurada yazalım onu da neyse. 2 ile çarpsan nerede bulmuştuk? Şurada bulmuştuk. 2 ile çarpsan 2'ye, bunu 2 ile çarpsan 3x eksi 5. Seni de o tarafa atalım. Genelde şıklar böyle gösteriliyor. Yoksa baştaki hali de doğruydu. 3x eksi 2'ye eksi 5 olacak ama dikkat edin. 3x eksi 2'ye eksi 5. Yani E şıkkındaki cevap doğru cevabımız oldu. Hemen diğer testimizin ilk sorusuyla devam edelim. Bakalım nelerden bahsedilmiş. Dik koordinat düzleminde bir doğru verilmiş. Buna bir birim uzaklıkta bulunan doğrulardan biri. Neden biri diyor? Birkaç tane mi var? Aslında iki tane var. Bakın doğrumuz eğer şöyle bir şeyse, yani 5x artı 12'ye eksi 13 eşit 0 ise ona sürekli bir birim uzaklıkta olan yukarıda da şu noktalardan buralar 1 olacak. Bir birim uzaklıkta olan yukarıda da bir doğru çizebilirim. Değil mi? Aynı şekilde aşağıda bir birim uzaklıkta olan aynı mantıkla bunların hepsinin 1 olduğunu düşünün. Şöyle aşağıda da birini çizebilirim. Tabi uzaklık dediğine göre paralel bunlar. Yani bu da olabilir, bu da olabilir. Peki eğer ki bu doğrular bahsi geçen siyah doğruya bir birim uzaklıktaysa her taraftan bir birim uzaklıkta olmalı. Zaten uzaklık kavramı paralel doğrular arasında konuşulan bir şey. Dolayısıyla bu doğrumuzun denklemini yazarken şu ikisini aynen alıyorum. 5x artı 12'ye artı c diyorum. O dursun. Peki iki doğru arasındaki uzaklık kaç? 1. Söylemişti çünkü. O zaman uzaklık formülümüz neydi? Kanıtlamıştık. C'ler arasındaki fark c eksi eksi 13. Güzel. Mutlak değer bölü 5, 12, 13. Onun niye böyle olduğunu biliyorsunuz. Aradaki uzaklık da 1. Şu dağıldı. Ne oldu? C artı 13 eşittir 13. O zaman C artı 13 ya 13'tür ya da C artı 13 eksi 13'tür. Buradan C 0 çıktı doğrulardan biri. Buradan eksi 26 diğer doğru. Yani C'yi 0 alırsam 5x artı 12'ye de cevap. İşte bunlardan birini buluyor. Eksi 26 alırsam 5x artı 12 eksi 26 diğer doğruyu da söylüyor. Her ikisini birlikte gösterdi. Formül zaten iki tane cevap var dedi. Peki hangisi şıklarda var? 5x bu eksi artıyı arıyordum. Demek ki eksi 26'yı arayacağım. Nerede o? Sanki burada 5x artı 12 eksi 26 yani C şıkkı bu sorumuzun doğru cevabıdır. Alttaki soruya geçelim. Ne diyorsun? İki tane doğru verilmiş. Bu doğruların katsayılarına dikkat edin. Paralel olduklarını anlarsınız. Doğrular birbirine paralel. Yani elimizde şöyle bir doğru var. Şöyle bir doğru var. Gerçi eğimleri negatif. Düzgün çizseniz aşağı inmesi lazım ama önemli değil. Temsili çiziyorum. Şu iki doğru birbirine paralel. Her ikisine eşit uzaklıkta olan doğru Tam ortadan geçen doğrudur. Yani tam ortadan geçeceği için de sonuçta bunlar birbirine paralel. Bu da onlara paralel. Yani bu doğru da aslında 3x artı 2y diye başlamalı. Teknik olarak bunun sabiti artı 1 ise, bununki artı 11 ise tam ortadakinin aritmetik ortalaması yani toplamlarının yarısı yani artı 6 olmalıdır. Doğru cevap aslında C şıkkı. Ama niye yarısı oluyor onu şöyle bir mantıkla anlatayım. Bakın şöyle düşünün. Elimizde bir tane doğru varsa diyelim ki biri şöyle olsun. Sallıyorum, önemli değil. Bakın iki tane paralel doğru var, tamam mı? Bunlara paralel eşit uzaklıkta olan da aradan geçmek zorunda. Tam ortadan geçecek ki her ikisine de eşit uzaklıkta olsun. Bakın y eksenini kesen noktaların tam yarısı kendisine ait oluyor. X eksenini kesen noktaların tam yarısı kendisine ait oluyor. Bunları hani sen aritmetik ortalamayı anlamadıysan bile bu doğru gözün önünde geçtiği noktalar belli. Bu doğru gözün önünde geçtiği noktalar belli. Zaten bu x'in aritmetik ortalaması bu olacak. Orta nokta çünkü eşit uzaklıkta demişti. Şimdi sen buradan bir dik vurursan, buradan da bir dik vurursan bunlar eşitse eş üçgenlerden bunlar da eşit olacak. Yani şu parça şu parçaya, şu parça da şu parçaya kendi aralarında eşit olacaklar. Rahatlıkla bu doğruyu bulabilirsin. Hiçbir şey ezberlemene gerek yok. Ama teknik olarak zaten eşit miktarda yani 1 ile 11 sabitleri 1 ile 11'in tam aritmetik ortalaması yani toplamların yarısı ikisine eşit olan bu tam ortadan geçen doğrunun sıfırın solundaki sabiti oluyor. Bunlar da sıfırın solunda kaldığı için. Dediğim gibi doğruyu rahatlıkla da bulabilirdin buradan. Peki geçiyorum. Üçüncü soruya geçtim. Ne diyorsun? Şekilde ABC eşkenar üçgen demiş. B ve C köşeleri şu doğru üzerindeymiş. Eşkenar üçgenin alanı soruyor. Peki eşkenar üçgenin ben sadece yüksekliğini bilsem bu iş burada biter. Çünkü bir noktanın bir doğruya uzaklığından yüksekliği biliyorsam bu açının da 60 derece, bunun da 30 olduğunu bildiğim için eşkenar yani. Rahatlıkla her şeyi bulurum. O zaman noktayı yerine yazıyorum. 2 yerine yazdım 8. Y yerine 1 yazdım 3. Artı 19 bölü 3, 4, 5 oldu. Burası 11, 19 da burada 30 bölü 5, 6 oldu. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3. Çünkü 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıydı. O zaman burası da 2 kök 3 oldu. Eşkenar taban 4 kök 3. Yükseklik 6 bölü 2 alanı verecek. 3 kere 4 12 kök 3 birim kare. Bu üçgenin alanıdır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Peki bir önceki soruda şıkkımızı işaretlemiş miydik? Evet, işaretlemişiz. Burada cevabımız D çıktı. Şimdi diğer soruya. Dördüncü soruya geçelim bakalım. Neler sormuş bize? Şöyle bir soru okuyalım. Dik koordinat düzleminde 3'e 4 ve 9'a eksi 5 noktalarının ne diyorsun? Bu doğruya uzaklıkları eşitmiş. Bir dakika hemen eşitleyelim. Koy yerine, değil mi? Hani öyle değil miydi? 3 yerine koy 15. 4'ü yerine koy 48 artı k bölü 5 12 13. Bu uzaklık değil mi? Bunun bunun uzaklığı bunun bunun uzaklığına eşit. Noktanın doğruya uzaklığına bakıyoruz. 9 kere 5 45 oldu. Doğru mu?
Eksi 5 kere 12 eksi 60 artı k bölü bu sefer yine 5, 12, 13. Her ikisi de üçer birimmiş. Güzel. O zaman şunu toplarsak eğer 63 artı k dediğim şey de 39'muş. Şunu toplarsak eksi 15. K eksi 15'in mutlak değeri de 39'muş. Buradan k artı 63 ya 19'dur. K artı 63 ya da ya 39'dur ya da eksi 39'dur. Buradan buraya attığımızda eksi 24 çıkıyor. Buradan buraya attığımızda k eksi 10'a ya eksi 99 eksi 102 oluyor. Şimdi tabii bu sayıların bunu da sağlaması lazım. Bunu açmamıza gerek yok. Şunu yerine koyarsak eksi 120 117 mi mutlak değeri eşit olmuyor. Ama eksi 24 yerine koyarsak eksi 39 mutlak değeri 39 bunu da sağlıyor. Demek ki bu değilmiş. Buymuş. Çıkan değerlerden sadece biri sağlıyor. Veya bunu da çözün, ortak cevaba bakın. Çünkü bir tane k değerimiz olmalı. Hem bunu hem bunu sağladığı için ortak olmak zorunda kaldı. Çıkan iki cevaptan burayı da sağlayan değerin eksi 24 yani B şıkkı olduğunu görüyorum. Geçiyorum bu videomuzun son sorusuna. Doğru cevap eksi 24 dedik. Bakalım son sorumuzda ne sormuş bize. Okuyorum. Şekilde bir kare var ve bu karenin ekranını da sileyim. Bu karenin eğimi 4 bölü 3 olan bir doğru tarafından alanının iki eşit parçaya bölündüğü söylenmiş. Bakın aklımıza ilk gelen şey nedir biliyor musunuz? Mesela şöyle bir doğru çizsek karenin alanı ikiye bölünür ama iyi biliyoruz ki karenin bu kenarları eşit olduğu için bu doğrunun eğimi 1 şu an. Şöyle çizseniz eğimi eksi 1 olur. Bunlar değil demek ki. Karenin simetri ekseni sadece bunlar değil zaten. Mesela şurada bir mesafe bıraksam x kadar, şurada da bir mesafe bıraksam x kadar, eş iki tane yamuk oluşturduğum için ağırlık merkezinden geçerim. Dolayısıyla alanı iki eşit parçaya bölerim şu x'lerden dolayı. Hocam niye böyle çizdin? Niye böyle? Çünkü artan bir eğim olmalı. Şöyle de çizebilirdim ama o azalan eğimdi. Şu anda alanı ikiye bölen doğruyu buldum kardeşim. Peki bunun alanı ikiye böldüğünü unutmayın. Zaten alanı da vermiş 36. Yani bir kenar 6, bir kenar 6, bir kenar 6. Burası 6 eksi x. Peki bir şey soracağım. Ben şuradan bir tane dikme çizersem eğer h dersem şurası 6 ise bu da 6 değil mi? Peki bunun eğimi neydi? Şu tanjant alfa. 6 bölü burası kaç olacak? 4 bölü 3. 6 bölü şurası. Ona soru işaretleyeyim, 4 bölü 3 olsun. Ne oldu? 18 bölü 4 oluyor değil mi içler dışlardan? Yani 9 bölü 2 oluyor. Yani aslında burası 4,5'muş. Şu kadarlık kısım. Tamam, kaçtı? 6 idi. Kaç kaldı geriye? 1,5 eksi x burası da x'ti ya. Peki burada dikdörtgen oluşmadı mı dik vurduğumda? X kime eşitmiş? 1,5 eksi x'e. Güzel. Şahane bir soru. O zaman 2x kime eşit? 1,5'a. Yani burası 3 bölü 2 ise bir daha 2'ye bölersem 3 bölü 4'müş x dediğim şey. Demek ki burası 3 bölü 4'müş. Peki neyi soruyorsun? C noktasının bu doğruya uzaklığını soruyor. Bir noktanın bir doğruya uzaklığından bulurum ki. Zaten doğrunun eğimini biliyorum. Kaç? 4 bölü 3. Al sana 4 bölü 3 x artı k diyeyim. Geçtiği bir noktayı bilsem yeter. Ben zaten burayı 3 bölü 4 buldum değil mi? Burası da 9 bölü 2 yani 18 bölü 4. Doğru değil mi? Topla 21 bölü 4. Şu nokta neymiş? Gerçi şu noktayı koysak yeter. Bu nokta kim ki? 3 bölü 4'e 0 noktasından doğru geçiyor. Bakın doğru şuradan gelip şu noktadan geçiyor. Fark ediyor musunuz? Bunun onu sağlaması lazım. 3 bölü 4'e 0. O zaman buraya 3 bölü 4, buraya 0 yazacağım. Buraya tabii 3 bölü 4 yazarsanız 3'ler 4'ler gidiyor. 1 kalıyor. K değerimiz eksi 1'miş. Sonuç olarak doğrumuz y eşit 4 bölü 3x eksi 1 oldu. Peki her tarafı 3 ile çarp. 3y eşit 4x eksi 3 oldu. 3 ile 3 ile 3 ile çarptım. Hepiniz oraya gidin. 0 eşit 4x eksi 3y eksi 3. Tamam. Doğrumuzu buldum. Buymuş. Bu nokta kim? Yukarıya 6 gitmiş yani 0'a 6. Bu noktanın C'nin bu doğruya uzaklığını soruyor bana. X yerine 0 yaz gitti. Y yerine 6 yaz. Eksi 18 değil mi? Eksi 3 de burada. Eksi 21'in mutlak değeri bölü 3, 4, 5. O da pozitif çıktı. 21 bölü 5 yani 4.2 ama 21 bölü 5 yazmayı tercih etmişiz burada. Doğru cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Güzel bir soruydu. Karenin alanının ikiye bölünme hikayesi önemliydi. İki tane eş yamuk da oluşabilir ağırlık merkezinden geçecek payları aynı bırakırsak. Peki umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.